Ledlenser Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Neo dört kafa fenerini inceleyeceğiz. Neo dört koşucular için tasarlanmış özel bir kafa feneri. Hafif yapısı ve ufak boyutlarıyla dikkat çekiyor. Kutu içeriğinden bahsetmek gerekirse Neo dört kafa fenerini üç adet üç A alkalin pille kullanabiliyorsunuz ve bu piller beraberinde geliyor. Arka tarafında bulunan pil yuvasına hemen kapağı açıp ulaşabilir ve buraya kolayca yerleştirebilirsiniz. Ardından kapağı tekrar sıkıca kapattığınızdan emin olun, çünkü bu kafa fenerinde I P elli yedi sertifikası var. Böylece yağmur, çamur gibi zorlu şartlarda endişe etmeden kullanabilirsiniz. Ayrıca uzun pil ömrü sayesinde de ultra maraton gibi zorlu koşu şartlarında size eşlik edecek güzel bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Ledlenser Neo dördün tasarımına baktığımızda ön kısmı oldukça ufak tasarlanmış. Bu sayede kafanızda ağırlığını daha az hissediyorsunuz. Aynı zamanda dengeli şekilde dağıtılması için pil yuvası arka tarafa yerleştirilmiş. Burada çok güzel bir detay daha var. Fener çalıştığında hemen yakalım. Arka tarafta bulunan led de sürekli yanıp sönüyor ve böylece görünürlüğünüzü arttırıyor. Koşu için gerçekten çok önemli bir detay olmuş. Ayrıca kafa bantları da yine ufak tasarlanmış ve kafa bandının üzerinde yer alan Ledlenser logoları parlıyorlar. Bu da önemli bir avantaj yine görünürlülük için ve yan tarafında bulunan ayar mekanizmasından da kafanıza uygun şekilde ayarlayabilirsiniz. Ön tarafında açma kapama butonu yer alıyor. Ayrıca aşağı yukarı fenerin görüş açısını değiştirebiliyorsunuz. Kablo kısmında yan tarafta yer alıyor. Spiralli yapısı sayesinde kafanıza uyum sağlayacak şekilde çalışıyor. Neo dört kafa fenerinin teknik özelliklerine geldiğimizde yüz gram ağırlığa sahip üç adet üç A alkalin pille çalıştığından bahsettim. iki yüz kırk lümen maksimum parlaklığa sahip, maksimum parlaklıkta altı saat boyunca kesintisiz kullanabiliyorsunuz. iki yüz kırk lümende otuz metreye kadar aydınlatıyor. Düşük parlaklıkta yirmi lümen güç üretiyor ve kırk saat boyunca kullanabiliyorken yanıp sönme modda yirmi lümenlik güç üreterek yüz saat boyunca kesintisiz kullanabiliyorsunuz. Bu değerler gerçekten böyle boyutlara sahip bir kafa feneri için güzel değerler. Aynı zamanda Neo dörtte özel bir led tasarımı mevcut. Hemen şöyle yakmak istiyorum. Üzerindeki açma kapama butonuna bir defa bastığımızda fener açılıyor. Gördüğünüz gibi tamamen yuvarlak bir fenerden bahsetmiyoruz. Geniş şekilde aydınlatıyor ve üst tarafı kesik.
Üst tarafının bu şekilde olması da özellikle diğer koşucuların gözlerini almamanız için çok önemli bir detay. Zaten bu üst kısımlar koşu esnasında ihtiyacımız olmayan gökyüzünü aydınlatacak, yerden daha uzaklara aydınlatacak bir alan olduğu için ihtiyacımız olmuyor. Böylece daha verimli şekilde gücü kullanabilmek için yataya dağıtmış Ledlenser. Özel bir led ve mercek teknolojisi kullanmış burada. Bu da gerçekten güzel olmuş. Neo dördün sahip olduğu modlardan da bahsetmek istiyorum. İlk önce feneri kapalı vaziyette açmak için açma kapama butonuna bir defa basıyoruz. En güçlü mod, düşük güç modu ve yanıp sönme modu görüyorsunuz. yirmi lümenlik modda yanıp sönme özelliği de var. Bu esnada sürekli arka taraftaki led de yanıp sönüyor. Basılı tutarak da yaklaşık bir saniye boyunca feneri kapatabiliyoruz. Aynı zamanda taşıma esnasında açılmalara karşı korumak için sekiz saniye boyunca açma kapama butonuna basılı tuttuğunuzda kilit modu aktif oluyor. üç defa hızlı şekilde yandı gördüğünüz gibi ve artık kilitli, açmak istediğimde de uyarı veriyor kilitli olduğuna dair. sekiz saniye boyunca tekrardan bastığımızda ise kilit ortadan kalkıyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Şimdi açılacak ve işte gördüğünüz gibi artık kullanıma hazır. Fenerde aynı zamanda E S yani Energy Save ve C C Constant Current Mode bulunmakta. Hemen bunlardan da bahsetmek istiyorum. Ledlenser bu fenerde iki farklı güç modu oluşturmuş. Bunlardan ilki Energy Save modunda fener bir süre maksimum parlaklıkta çalıştıktan sonra enerjiyi koruyabilmek için parlaklığı düşürüyor. Ancak siz bu özelliği istemiyorsanız Constant Current modunda, yani sürekli maksimum parlaklık modunda kullanabilirsiniz. Bunun için de açma kapama butonuna beş saniye boyunca basılı tutmanız gerekiyor. Elbette bu özellik bir ona bir buna geçiyor. Şu an iki defa yandı mesela, yani Constant Current moduna geçti. İki defa yanması bu anlama geliyor. Bu sayede sürekli maksimum parlaklıkta kullanabilirsiniz. Bir de Energy Save moduna geçelim. Yine beş saniye boyunca basılı tutuyoruz. Daha sonra bir defa ışık yanacak. Bir defa yandı görüyorsunuz ve şu anda Energy Save moduna geçti. Yani bir süre sonra parlaklığını kısarak enerjisini korumaya çalışacak. Elbette bu modlar arasında da yine düşük, orta, yüksek ve yanıp sönme özelliği de mevcut. Bu videoda size Ledlenser'ın koşucular için tasarladığı Neo dört kafa fenerinden bahsettim. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiyi açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilir. Aynı zamanda Ledlenser Türkiye YouTube kanalına abone olarak ve videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.